Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videolarda crafting'imizi yaptık. Fishing'imizi gösterdik. Şimdi sıra Wizard City'nin 3 bölgesinden en sonuncusu olan Firecat Alley'de. Hemen diyalogumuzu okuyalım. Guardlarımdan biri Private Queen yardım için mesaj yolladı. Herhangi bir adamı gönderemem. Belki sen yardımcı olabilirsin diyor bana. Gidip yardımcı olalım Private Queen'e. Buranın quest'i updatelendi ama bir sonraki patch'te gelecek. Şu an göremeyeceğiz o yüzden. Teleporter hub'larımızı kullanmayı unutmayalım. Ondan önce spell'imizi de aldık. Bir önceki bölümde spell bölümünde. Gördüğünüz gibi weakness. Hemen Monstros'larımızı yenileyelim. Fishing'den kalan bu arada 23K'da paramız var. Çok iyi. Hey sen oradaki.
Hey, you there. Can you give an old soldier a hand? I'm Private Quinn.
Eski bir askere bir yardım edebilir misin? Ben Private Queen diyor.
I was planning to meet some fire elf friends here, but they didn't show up.
Fire Elf arkadaşlarla buluşmak istiyordum ama gözükmediler, gelmediler.
They like to have their fun with me sometimes, but with all that's happening, would you check on them? Head over to Fire Globe Theatre where they live and see if they're all right. I'll wait here in case they arrive before you do.
Şöyle diyor, birkaç tane arkadaşımla buluşacaktım Fire Elf'lerle ama gelmediler. İşte her zaman şey diyor, bu arada bir mallık yaptık, şunu tıklamalıydık. Diyor ki işte her zamanki gibi gözükmediler, gelmediler. Acaba diyor bir sorun mu var orada, gidip onlara bak diyor. Oysa ki bilmiyor, herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi baktık. Fire Elf'lerin hepsi burada. Bizimle dövüşmeye hazırlar. Geri dönelim. Bakalım bize ne diyecek.
You're back. Let me guess, they were playing a prank on me.
Geri döndün. Tahmin edeyim. Bana bir şaka yapacaklardı.
Private Quinn falls ashen when you tell him about the fire elves.
Oh, no, that's no prank.
Üzülmüş burada. Bu bir şaka değil.
You don't know them like I do.
Onları benim tanıdığım gibi tanımıyorsun diyor. Bu arada level atladık.
Something horrible must have happened to the fire elves.
Çok korkunç bir şey Fire Elf'lerine, ateş elflerine bir şey olmuştur.
Once, a fire elf saved my life with an arrow.
Bir keresinde ateş elfi benim hayatımı bir okla kurtardı.
His name was Phoebo. He said we'd be friends forever because their magic connects everything they touch.
Onun adı Phoebo'ydu. Sonsuza kadar arkadaş olacağımızı söyledi. Çünkü onların büyüsü dokundukları
That's it. Bring me their arrows, and we can find out what happened to them. Once, a fire.
her şeyi bağlıyor.
That's it. Bring me their arrows, and we can find out what happened to them.
İşte budur. Bana onların oklarını getir. Onlara neler olduğunu çözebiliriz.
You'll have to duel a few of them first.
Önce birkaçıyla düel etmelisin. Bu üç tanesini yenip geleceğim. Son savaşta videoyu açarım. Evet, hepinize tekrardan <laughs> merhabalar. Şu anda 3. arabamızı alacağız diye umuyorum. Umarım alırız. Hemen scrap. Çok basit bir şekilde Güzel. Biraz fishing yaptım bu arada. Ve bir tane Blackberry Jellyfish alabildim. Onun dışında bir Akuda quest'ini bitiremedim maalesef.
Great. Thanks for doing this for the Fire Elves.
Harika. Teşekkürler bunu ateş elfleri için yaptığın. Bunu ateş elfleri için yaptığın için teşekkür ederiz.
If the Fire Elves are cursed or enchanted, and I bet my life they are, this arrow should reveal who did it.
Eğer ateş elfleri lanetlendiyse veya büyülendiyse bu oklar kimin yaptığını ortaya çıkarabilir.
Greta Darkkettle used to teach alchemy at the school. She might help if you bring her the arrow.
Greta Dark Kettle eskiden okulda alchemy yani kimya öğretirdi. Eğer ona bu okları götürürsen sana bu konuda yardımcı olabilir. Greta Dark Kettle'da görüşürüz. Evet.
So, you found me. What do you want?
Beni buldun. Ne istiyorsun?
You can tell that Ambrose I'm not coming back.
Ambrose'a dönmeyeceğimi söyleyebilirsin.
You explain the curse upon the fire elves.
Ateş elfleri üzerindeki laneti açıklıyoruz.
Greta takes the arrow you brought, then chuckles.
Greta oku alıyor.
He's a good soul, that Quinn, but what he knows about magic you probably learned your first day.
Queen. İyi bir ruh.
I need more than this.
Ama senin daha ilk günde öğrendiğin büyü hakkında ne biliyor olabilir ki? Bundan daha fazlasına ihtiyacım var.
Find out who cursed the fire elves. I'll need a charred knife from one of those magma men roaming the street.
Magma, bu sokaklarda gezen magma adamlardan Charred Knife'a ihtiyacı varmış.
I'll be waiting.
Beklemedeyim diyor bize. Bekle bakalım bizi. Bu arada tüm Wizard City'yi bitirmemize son görevler diyebiliriz. Son 3-5 quest belki de. Evet. Bunu nasıl öldürürüm? Tabii ki de en kısa yoldan. Gördüğünüz üzere gerçekten hayat Monstrous olana çok basit. Wizard 101'de. İlk seviyeler için tabii. Bu arada şey mi yapsam diye düşünüyorum. Krokoptia'ya başladığımda alamadık. Bir arkadaşımdan rica edeceğim. Yine beni bir yerde 16. seviye yapsın. Bunu niye istiyorum? Bunu istemememin asıl sebebi şu şekildeki 16. seviyede gelen Tornado spellimizi kullanmak istiyorum ve ayrıca dünyalarda geride kalıyorsunuz level olarak. Bu gerideliği Winter Task'ı yaptığınızda bu geridelik gidiyor. Ne bulamadık? Ben bu gerilemeyi sağlamamak adına, daha böyle ileride olmak adına bunu yapmak istiyorum. Ki zaten yapacağım.
Evet. Bu işte olmadı. <laughs> Yapacağım bunu yani. Artık buradakilerden birinden rica edeceğim. Beni o dungeon'a artık götürsünler. O dungeon'da birazcık level atlatsınlar. Bu da bir leveling yönü şeklidir. Yani arkadaşlarınız varsa sizi götürsünler. Ama her türlü zaten main quest yapmak zorundasınız. O yüzden ben size şey demem hani gidip tüm level'ları orada alın diye. Hani aldığınız kadar alın. Ya lazım olan alın. Kritik bu arada. Evet, ilk kritiğimiz. Gördüğünüz gibi tek attı kritik. Hem de enchantsız. Ben şu Magma Man'i alıp geliyorum o zaman. Evet, quest'imizi tamamladık.
You got the charred knife? Excellent.
Bıçağı aldın. Harika.
This'll show the school I know what I'm doing.
Bu ne yaptığımı gösterecektir.
Greta sprinkles magic dust.
Aha! The fire elves have been cursed by a banshee's wail.
Fire Elves Banshee tarafından
All you need is a lock of her hair.
onun saçına ihtiyacım var diyor.
Talk to Private Quinn. He could prove useful. He may know of a banshee lurking nearby.
Banshee'yi öldüreceğiz. Banshee. Bu bağıran ölü prensesler mi desek? Hemen Private Quinn'e gidelim. Zaten çok yakın. Bu arada görüyorsunuz Firecat alayım. Hemen Firecat şeyi var. Harika. Private Quinn.
Banshee's Wail? That sounds like a wicked curse. Good thing you convinced Greta to help.
İyi yaptın diyor Greta'yı sana yardım etmesine sağladığına.
I've received reports that a banshee is up to no good. I know who it is, too.
Bazı raporlar edindim.
Bastila Gravewind haunts the last tower at the very end of Firecat Alley.
Banshee'nin amacı iyi değil. Kim olduğunu biliyorum. Bastila Gravewind diyor. Hani Firecat Alley'in sonunda
Defeat her in battle and snip a lock of hair from her wicked head.
kısaca diyor ki onu savaşta yen diyor.
Greta needs that hair to save the elves.
Buradan Worm Goods Tower'a gideceğiz ve okun yönlendirdiği oh, Mistwood. Acorn geldi. Evet, Rare Reagents'lar. Yani nadir çıkan. Bu Mistwood gibi işte Ore gibi yolda gördüğünüz Reagents'lardan biri de Rare Reagents, yani nadir Reagents'lar çıkabilir. Az önce bize bir tanesi çıktı. Yani Acorn. Bastila's Bastion. Devam edelim. Canımızı fullememize gerek yok çünkü gerçekten hiç korkmuyorum. Monsters'ım var. Çok güçlü oluyor bu Monsters ya.
Your meddling in Malistaire's plans will cost you dearly, wizard.
Ha, bu diyor ki seni geldiğin yere geri döndüreceğim diyor. Geri göndereceğim diyor kısaca.
I shall send you back to Ravenwood as an example of what happens to those who oppose us.
Olayımız basit. Fire Elf Hunter'ı tek tek hamleyle yok edelim.
Sonra birer bekleyelim. Oh, Lightning Base attı. Thunder Snake. Resistimiz de 10 bu arada. Eksi 10'la bir şekilde geziyoruz. Evet. Enchanted Scorpion'ımızı atalım. Kritik gelmedi ama olsun. Tek atamadık. Aa evet. Pet'in Make Haste yaptı. <laughs> Gördüğünüz gibi Pet'in Make Haste. Pet'in Make Haste var ve bu hiç istemediğim bir Make Haste. Gerçekten bu pet beni öldürüyor ya. Ama önemli değil. Hiç önemli değil. Yeni petler yapacağım. Yeni pet yapacağım. Full attack. Belki fairy. Belki double, triple dediğimiz olay, yani triple damage olacak. Double da resist olacak. Spell proof, spell defying, pain giver, balance dealer, balance giver. Bu kadar. Ve Scorpion'u atalım madem. Enchantlamadım gördüğünüz gibi. Artı 30'la birlikte neredeyse bir enchanted kadar vurdu. Evet, devam edelim. Greater Dark Kettle'da görüşmek üzere. Evet, NPC'mize geldik. Hoş geldik.
Ah, you have a lock of the banshee's hair. After this, Ambrose should believe what I've been telling him about the Death School.
Banshee'nin saçını almışsın. Bundan sonra Ambrose ona ölüm okuluyla ilgili söylediğim şeye inanmalı.
Rebecca burns the lock of hair over a white candle.
Done! Tell Private Quinn that the wax from this candle can break the curse on his precious fire elf.
Private Quinn'e söyle bu mum <laughs> onun böyle değerli ateş elflerin üzerindeki laneti kırabilir diyor. Private Quinn'de görüşürüz.
You have a cure? Great news!
Tedavi aldın değil mi? Harika haberler.
I've taken the wax from the candle and mixed it into the potion. I hope I did it right. You'd better do the rest.
Diyor ki mumdaki wax'e aldım diyor. Yani o mumdan akan şey olur ya. Sonra iksirle birlikte karıştırmış. Umarım doğru yapmışımdır. Gerisi sende diyor.
Defeat the Fire Elves and their leader, Prince Alakane Swift Arrow.
Liderlerini yen diyor.
The potion should then break the curse.
İki tane Fire Elf yeneceğiz.
Good luck, wizard.
Ardından liderlerini yeneceğiz. Ben bu ikisini yeneyim. Sonra Fire Elf'ler, yani liderlerinde Ali Can'da görüşürüz. Evet, Ali Can'ın dungeon'ına, zindanına geldik. Bakalım yenebilecek miyiz? Bu arada itiraf etmeliyim. Life'ımda oynarken, yani bir ay önce falan başladım. Life'ımda oynarken bir kere öldüm. <laughs> Ve o ölüşlerimden biri de Tepegöz Sokağı'ndaydı.
Don't you know it's rude to interrupt a performance? But you are just in time, Wizard. This is your final act.
Diyor ki bizi bölme diyor. <laughs> Aynen. Bakalım. Şimdi Magma Man'i bir Scrap'la öldürebilirim. Bu sefer unutmadım. Bu sefer unutmadım. Monsters koymayı.
Hemen şöyle bir tane Scorpion'u bekletelim. Pas geçti. Çok güzel. Kritik vurursak ölür bu arada. Ama %9 şansla sanmıyorum. Max damage'i vurduk ama yine de ölmedi. Fizzle çok güzel bu arada ya. Umarım biz Fizzle atmayız şu an. Böyle durumlarda genelde... Oh güzel powerladık. Yani bu şey demek %100 şansla attık. Evet, çok kolay bir şekilde yendik ve bize staff'ını verdi. 10 level'da takar mıyız? Takarız herhalde.
As you pour the potion into his mouth, Alicane's swift arrow shivers and his maddened eyes.
Ağzına <laughs> iksiri verdikten sonra Alican hızlı ok.
I remember.
Ok.
I was cursed, as were all my people.
Hatırlıyorum. Lanetlendim. Benim tüm insanlar lanetlendi.
Did Private Quinn send you? Tell him his arrow saved me, as mine once did him. The curse. Now that we know it was the Banshee's curse, we will guard against it.
Ya burada şey diyor. Şimdi işte Banshee'nin curse'ü olduğunu bildiğimize göre diyor.
Tell Private Quinn that we owe him a debt of gratitude. And thanks to you, Wizard, for freeing all of us.
Hani biz ona karşı durabiliriz diyor. Sen git diyor Private Quinn'e de konuş diyor. Hemen tek atalım Private Quinn'e buradan. Bakın burada şey gelecek.
Thank you for freeing Prince Swift Arrow.
Phoebo bahsetmişti ya.
Your deeds here will long be remembered by...
I'm glad to see the elves again, even if they are.
Kurtardığın için teşekkür ederim diyor.
No, I never thought the curse would win, even for a moment.
<laughs> Asla bu laneti kazanacağını düşünmedim.
Still, I'm glad you helped my friend Prince Alicane.
Bir an için bile. Alican'a, Prens Alican'a ya Ali Kane mi acaba? Yardım ettiğin için teşekkür ederim diyor.
Firecat Alley is much... Please go tell Headmaster Ambrose about the curse upon the Fire Elves.
Burası çok tehlikeli. Git ve onu uyar diyor.
I will stay here and warn the others.
Bunu takacağım bu arada çünkü o iki damage çok bir şey değil. O iki damage şöyle diyeyim. 55 vuruyorsanız size 57 vurdurtuyor. Ama oyunda bazı şeyler var. Mesela şu var mı ondan? Şimdi şey ayrı. Bu 6 damage ayrı. Bu 2 damage ayrı. Bunun altına gelirse o 55 vururken size 57 vurdurur. Ama bu gelirse %6 daha fazla vurdurur. Yani 55'in %6'sı kadar daha fazla vurursunuz. Hemen konuşalım. Benim favori öğrencim.
Ah, it's my favorite student. I hear you've been exploring the different streets around the city.
Şehirdeki farklı sokakları keşfettiğini duydum.
The headmaster listens intently as you tell him about the
Biz ona Firecat'teki olayları anlatıyoruz.
I was afraid of this.
Bundan korkuyordum.
Malistaire is trying to keep us from finding out his real plans by causing chaos and panic on every street.
Malice bizim onun gerçek planlarını bulmamızdan engelliyor.
We must find out what he is up to.
Kaosa ve paniğe sebep olarak.
For the safety of our school, I will have to think on this some more.
Okulumuzun güvenliği için ne olduğunu bulmalıyız.
He has found many creatures to help do his bidding.
Bunun üzerinde biraz daha düşünmeliyim.
I fear that he has sinister... You have done quite well, young wizard.
Diyor ki evet.
I know these assaults on our city streets are related. Someone must be working for Malistaire. Unfortunately, the archives are locked. The key is in the old town tower. Even we need this key, young wizard. Go defeat Foulgaze and bring it to me.
Diyor ki bulmak için Archive'a ulaşmam lazım.
Then we will be able to uncover who is working for Malistaire.
Ama Archive'ın key'i yok bizde. Onun key'i Foulgaze'de. Gidelim Foulgaze'i bulalım. Ve öldürelim. Öldür diyor. Bu şekilde Archive'a girebiliriz diyor. Hemen orada boss anında görüşürüz. Evet, hepinize merhaba. <laughs> Yani tekrardan merhaba. Foulgaze'in Tower'ına geldik. Hemen girelim. Şöyle yenilemeye gerek var mı? Yok. Tamamdır. 3 spell'de her türlü bitiririz işini. Bunun yanında zaten Haunted Minion var. Tamam. Bu arada bitiriyoruz. Bundan sonra bir tane boss quest'i var ve bitiyor ondan sonra. Hemen şöyle yapalım. Evet, Minion'u öldürdük. Sıra gerçek boss'umuzda. Ice Fizzle. Bu arada en çok fizzle atan klaslar sırasıyla Storm ve Ice olabilir. Storm en fazla damage'i vurduğu için böyle genel olarak. O yüzden hani Storm ayrıca en fazla fizzle atabilen de class. Evet. Kritik atarsak ölür ama sanmıyorum. Yani çok düşük bir şans, %9. Evet. Maalesef olmadı. Bir daha fizzle. Çok iyi. Yani direkt Oh. Evet. <laughs> Yanlışlıkla Scorpion'u yaptık. Mecburen bize saldıracak. Büyük ihtimal Snowman. Fizzle. Çok fazla fizzle'ladı. Acaba şu an biz fizzle'lar mıyız? Fizzle'lamadık. Güzel. Hiç saldıramadı ya. Kritik. Keşke ilk başta gelseydi. 712 vurdu. Yani iki katı damage vurduğu için arkadaşlar. Şöyle düşünün. Normalde 712 vurduğuna göre 350 falan vuracaktı. Hatta 356 vurmuş normalde. İki katı 712. Çok iyi gerçekten. Saygıyla eğiliyorum önünde kritik.
You have defeated Foulgaze and found the tower key.
Foulgaze'i yendin ve Tower Key'i buldun. Harika iş Elizabeth.
Great job, young wizard.
Şimdi iş başına gelelim.
Now we can get down to my reading of the Archives confirms what I suspected.
Bu archive'lerden okuduğum şüphelendiğimi onaylıyor.
These invasions are being led by the Wraith Lord Nightshade.
Bu istilalar Lord Nightshade tarafından kontrol ediliyor.
I believe he's working for Malistaire, who recently stole books from the library's restricted collection.
İnanıyorum ki o Malice için çalışıyor. Ve o en son işte kütüphaneden, kütüphanenin yasaklı kısmından bazı kitapları çalmış.
Seek out Lord Nightshade, young wizard, and recover those stolen books. He's hiding in the haunted cave off Triton Avenue.
Lord Nightshade'i bul Elizabeth ve o kitapları geri getir.
We must have those books returned. Hopefully, Malistaire left them with Lord Nightshade.
Büyük ihtimalle Haunted Cave'de saklanıyor Triton'da. O kitaplara geri gelmesine ihtiyacımız var. Umarım Malistaire onları Lord Nightshade'e bırakmıştır. O sırada bize bir ring geldi ve ama 10 level kullanamıyoruz. Şu kadarcık level'ımız kalmış. Haunted Cave'de görüşmek. Evet. Son boss'umuzun dungeon'ına geldik. Girelim. Storm Drain Tower. The Dark of Nightshade. Bu yol bayağı uzun gördüğünüz gibi. Daha Triton Avenue'den en sonuna geldim. Oradan yine buraya geldim. Yolda bir de bir kere çekildim bir moba. O yüzden onu da öldürmek zorunda kaldım. Gerçi ya kaçabilirsiniz o durumlarda ya da oyundan çıkıp girip çık gir yaparsanız yani ESC'den. Evet, ekran çok uzun sürüyor. Heh. Büyücü bir görsel görüyorum. Karanlığın senin üzerinde yükseldiğini görüyorum. Bu arada burada sanırım bir tık haklı çünkü arkadaşlar <laughs> çok çok kötü bir şey olmuş maalesef. Ben boss'u kestikten sonra video bir yerde galiba tuşa yanlış tıkladım ve video gitti. Yani o kestiğim kısım gitti. Önemli değil, sağlık olsun. Ne yaptık hemen anlatayım. Onu kestikten sonra Wizard City Protector badge'imizi aldık. Ondan sonra Ambrose'a geri döndük ve bize dedi ki bu aldığın journal'da hani şelalenin arkasında bir kapı olduğu söyleniyor. O kapıya git ve bu Skeleton Key ile aç dedi. Buraya geldik şelalenin arkasından ve bizi ölüm okulu karşıladı. Ölüm okulunun gerçek hocası karşıladı. Ve ben de dedim ki hani o zaman dedim size training pointlerle ilgili bir şey anlatma vaktim geldi dedim.
Hello there, wizard.
Merhaba oradaki wizard. Benim adım Dworgyn.
My name is Dworgyn. It's been a while since I've seen any students.
Bir öğrenci göreli uzun zaman oldu. Merak ediyorum, kimse okula gelmiyor.
Curiously, no one comes.
Malistaire terk eden birini.
What? The Death School has fallen below the rest of the Ravenwood campus?
Ölüm okulu Ravenwood kampüsünün gerisine mi düştü diyor.
That does explain everything. I suppose I should get out more often.
Sanırım biraz daha sık dışarı çıkmalıyım diyor. Ve artık training pointlerinizi ölümde harcamaya başlayın. Nereye kadar? Banshee, Vampire, Skeletal Pirate ve Fiend. Fiend'de duruyorsunuz. Fiend'i de alıyorsunuz ve daha fazla bir şey almıyorsunuz ölümden. Bizim için Fiend yeterli. Tabi Dark Sprites falan bunları hemen geri koyalım.
Merle Ambrosia'ya geri dönelim. Bize bir spell verecek. Bakalım hangi spell'i verecek. Umarım Balance Blade'dir. Yani şu an aşırı şekilde ihtiyacım var Balance Blade'e. Bölümü bitirdikten sonra size haber vereceğim. Yani şey konusunda haber vereceğim. Düşüneceğim aslında biraz. Hemen açıklayacağım.
Amazing.
Harika.
I cannot believe the Death School fell into Nightside and survived.
Ölüm okulunun Nightshade'e düşüp hayatta kaldığını inanamıyorum.
Do keep its location a secret. I've learned of more mysterious doings through the journal.
Location'ı, yerini bir sır olarak tut.
Malistaire apparently traveled to the world of Krokotopia to find the Order of the Fang.
Malistaire Krokotopya'ya gitmiş.
Who knows what chaos he sought there?
Order of the Fang'i bulmak için. Yani Fang'in düzenini. Ya Black Mantle.
Oh, young wizard, you must use what you have learned here at Ravenwood and travel to Krokotopia.
<laughs> Çok kötü. Elizabeth diyor.
I need for you to locate this Order of the Fang.
Burada öğrendiklerini kullanıp Krokotopia'ya gitmelisin.
Malistaire is looking for a book that they have. We must not find it.
Order of the Fang'i bulmalısın. Malistaire bu kitap için arıyor.
The headmaster hands you.
Onu bulmamalı.
Here, you will need these spots. I wish you well and good speed on your journey.
Git ve Bartleby ile konuş diyor.
You must find that book before Malistaire does. If not, he'll destroy the spiral and everything with it.
Tabii ki de bunu yapacağız.
The future of Wizard City is in your hands, young wizard.
Krokotopya'ya indiğim anda videoyu bitireceğim. Ve ardından bir arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Beni 16. seviyeye kadar getirecek bir zindanda. Ve biz 16. seviyeden itibaren yapmaya başlayacağız.
These spiral keys are ancient magical.
Ravenwood'u. Krokotopia'yı.
The spiral chamber lies inside me at my very heart.
Bu Spiral Key'ler diyor. Dünyadan dünyaya gezerken Spiral içinde Bartleby'ye giriyoruz.
Go into the spiral chamber, and I will tell you more.
Bayağı içine giriyoruz. Ağacın içine giriyoruz.
The spiral.
Evet. Diyor ki yani burada The Spiral Key'ler lazım. Her bir dünyayı açarken. Burada gördüğünüz gibi bize Krokotopia'nın Spiral Key'ini verdi. Go to World diyoruz. Ve artık çöldeyiz.
Welcome, Effendi.
Hoş geldiniz efendi.
You come to wondrous Krokotopia at a most dark time.
Çok karanlık bir zamanda geldin diyor Krokotopia.
We have been cursed ever since the one you call Malistaire arrived.
Malistaire geldiğinden beri diyor lanetlendik diyor.
Oh, the Tuts have come back to life to crush us under. Please speak with the Sergeant Major in the Oasis if he would help rid us of this Malistaire person.
Lütfen Sergeant Major ile konuş diyor. Evet arkadaşlar. Burada bölümümüzü bitiriyoruz. Krokotopia'ya ulaştık. Çöl kısmına ulaştık. Bundan sonraki bölümde size Wizard City'deki Smith'lerin yerini göstereceğim. Yani Zig Quest'lerin. Ardından buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi 16 level olacağım bir dungeon'da. Ondan sonra devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.